Ya ben e, Herobrine daha on levelim ya. Baya kötü durumum var. İyi durumum yok benim. Daha level olmadım. Daha yeni. Daha on levelim ben. Daha yirmi beş level. Bir de son leveller uçuyormuş ya. Ben uçmak istiyorum. Uçamıyorum ama. Of. Şimdi ben birinci şahsa.
Ya
Bari ben biraz yemek kesmek lazım. Az yemeğim var. Aha inek inek inek. Gel buraya. Seni yakalayacağım. Seni yakalayacağım. Ha, iki etim oldu. Seni de. Hah, burada bayağı inek varmış. Gel lan. Aha slime'lar var. Slime'ları öldürebilir miyim acaba? Ama on levelim, bayağı güçsüzüm. Öldürürler beni. Oh, benim de villam var burada. Çok güzel bir villa. Etrafında ağaçlarım, çiçeklerim, her şeyim var. Gelin tavuklar. Sen yavrusun, seni kesmeyeceğim, merak etme. Tut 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 tut. Bana yemek lazım. Bana yemek ver inek. Gel buraya, kaçamazsın benden. Hmm. Sen de gel buraya, sen de. Tut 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 tut. Sen kal, ben seni sevmiyorum. Hepinizi öldüreceğim. on beş etim daha yetmez. Tavuk lazım bana, tavuk. Sen öl. Vuramadım. Ah, vurdum. Sen öl. Gel buraya sen de. Girme lan suya. Neredesin? Aha, saklanıyor. Saklayamaz, saklanamazsın benden. Sen de gel tavuk. Bu slime'ı öldürebilirim ben. Karışma lan. Senin anneni babanı öldürdüm. Sen kaldın. Öldüreyim mi seni? Hayır, öldürme beni. Al o zaman. Sen de gel buraya. Yeter ya yemeğim. Gece de zombiler geliyor. Zombiler levelim yetmiyor zombileri öldürmeye. Bayağı geliyorlar çünkü. Levelim keşke yetse. Biraz yüzeyim ben burada. Havuzumda. Level doksan dokuz bayağı güzel. Uçabiliyormuş ya. Ben de uçmak istiyorum onun gibi ama uçamıyorum. Evime gireyim. Ağaçlardan atlayabilir miyim acaba ağaçlardan?
Şöyle evime geçeyim. Evimde de hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey satın almadım ki. Yemek yiyeyim. Ama aç değilim. <laughs> Ben ağaç, ağaçlardan ağaçlardan zıplayacağım. Ben şöyle zıplayayım. Düştüm. Düştüm. Etmiyorsun yardımda. İnek niye etmiyorsun yardımda? İnek yok ki. Slime var. Slime gel buraya. Niye yardım etmiyorsun? Niye? Aa, vurdu. Arkadaşının intikamını almaya çalışıyor. To gel haydi. Beni suda yakala. Korkaksın işte. Öyle korkarsın. Şimdi ağaçtan, ağaçtan ağaca atlamaya çalışacağım ben. Birinci ağaç. Du. Hayır, canım gitti. Atlayamadım. Slime havuzumda ne yapıyorum? Yürü git. Nasıl zıplayacağım ben oraya? Nasıl zıplayacağım ben oraya? Hmm, düşünmem lazım da. Normal zıplamam lazım şimdi. Slime git git. Hop. Oh. Gece olmak üzere ya. Ben gece olana kadar geri çıkacağım dışarıya. Arkadaşlar gece oldu. Ben dışarıya bakayım. Of, bayağı karanlık ya. Ben bari yatayım. Ama yatacağım yatak yok. Bu için yerde yatıyorum. O arkadaşlar bir güç zannediyorum. Bir güç var. Aa, level yirmi beş oldum. Oo arkadaşlar level yirmi beş olmuşum. Bayağı güçlü zannediyorum kendimi. Ama daha değil. Dışarıda creeper var. Creeper patlayabilir. Bunun için nasıl öldüreceğim? Yaklaşma bana. Öyle öldürürüm seni. Ben artık bayağı güçlüyüm. Ya creeper'lar saldırısı var ya. Yaklaşmayın. Sizi hepinizi öldürürüm. Yaklaşanı öldürürüm. Bir sürü creeper var. Nasıl yetişeyim ben bunlara? Aha, öldü birisi. Birisi daha var orada. Kılıcım da yok. Nerede? Şöyle kaçmam lazım hemen. Aa, geldi geldi geldi. Gel buraya.
Deli misin nesin ya? Gel artık. Al. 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 Hayır, patladı, evim gitti. Hayır. Evimi mahvettiler. Nereden geldi bu creeperlar? Hayır, nerede otur yaşayacağım? Git lan sen de. Sen de git. Sen de git. Hepsi senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden. Param da yok tamir edeceğim ya. Nasıl oturacağım ki? Creeper'lar nereden geldi? Bak bak bak. İskelet. Sonra şey neydi adı ya? Bu olmuş ya. Yürü gidin. Ya bunlar nereden geldi ya? Atlamam lazımdı direktmen ya. Evden kaçmam lazımdı. Evimi nasıl yaptırayım? <laughs> İntikam alacağım senin evim. Güzel evim. Nerede yaşayacağım ki artık? Toprakta mı yaşayacağım? Nerede? <laughs> Aa, gel lan, hepinizi öldüreceğim. Hepinizi. Hepinizi öldüreceğim, bekleyin. Aa, al lan. Al. Aa, al lan sana olmuş. İskelet sen de ne yapıyorsun orada? Ya slime öldü daha iyi. Al. Kimsin lan siz? Creeper'ları mı çağırdınız lan? Evimin intikamını alacağım sizden. Sen ne yapıyorsun? Sen akıllısın, dur. He, hepinizi öldüreceğim lan. Kimsiniz? Sen kimsin lan? Sen kimsin? Gel lan. Aa, iki kalbim kaldı. Aa, açım. Yemeğim yok. Büyülü elmayı. Aa, kalplerim doldu. Geri döndüm lan. Al lan. Seni elimle öldüreceğim. Al. Hayırdır lan? Aa, neredesin? Al al al. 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 Hepinizi öldürdüm. Sen ne yapıyorsun lan? Al. Şimdi küçükler kaldınız. Alın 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 hepinizi. Siz mi Creeper'ları çağırdınız? Kim çağırdı? Söyleyin artık bana. Evim gitti. Bir saat uğraşmıştım bu evi yapmaya. Bari eşyalarını alayım. Belki geri yaparım. Yürü git. Dıdan dıdan dan dan. Ah, tamam. Öcümü aldım.
Kapı neredeydi burada? <laughs> Şu kuvarsları koyayım. Kuvarsları bile koymayı bilmem. Unuttum. Biz bir aydır bir ay önce yaptım. Unuttum ki evin yapılışını. Sen kimsin lan? Allah sana. Tek atarım işte öyle. Artık level yirmi beşim. Vay, bayağı güçlüyüm. Level doksan dokuz olduğumda hepinizin ağzına edeceğim. Bekleyin siz. Ben gidiyorum. Toprağın altında yaşayacağım. Topraktan ev yapacağım. Meşale almam lazım ama. Dırıdın dın dırıdın dın dırıdın dın dırıdın. Bekleyin siz, bekleyin, meşalelerimi alayım. Ver lan. Artık geri yapmam, geri para ödemem lazım ya. Oğlum ya bayağı pahalı yaptırdım. Bayağı çok para istediler. Şimdi gene yaptırmam lazım. Uf. Ben bari burada bir yer yaptım. Meşalelerimi alayım. Oh. Şöyle çok rahat oturuyorum ben. Şöyle. Gece de olmaya başladı zaten. Hayır. Üstüme kapattım, tamam. Meşale koyacağım yere. Ha. Bari ben biraz yatayım. O kendimi güçlü hissediyorum. Oh. Oh. Dolmuş bana. Oh. Geçtim. Level. Of. Level atlamışım. Oh, ben level elli oldum ya. Ben buradan çıkmam lazım hemen. Kılıcım da geldi. Oo, size hepinizi öldüreceğim şimdi, bekleyin. Şöyle toprakları da kazalım. Şu meşalelerimizi de alalım. Ama bayağı karanlık oldu. Bir tanesi kalsın, bir şey olmaz. Ya da alayım. Aydınlık oldu. Topraklar nerede? Üstümde. Ha ha ha. Şimdi hepinizi öldüreceğim lan. Kimsiniz siz? Güçlü oldum artık. Creeper nerede? Creeper'ları hepsini öldüreceğim. Evimi patlatmıştın lan Creeper. Creeper. Oo, arkadaşlarını öldüreceğim seni Creeper. Al. Hepinizi öldüreceğim. Siz Creeper'ın arkadaşı mısınız lan? Kimsiniz lan siz? Ben artık bayağı güçlüyüm. Bayağı güçlüyüm artık ben. Oh.
Hepinizi öldüreceğim. Gel lan buraya, sen de mi arkadaşısın? Alın lan. Siz de alın. Hepinizi öldüreceğim. Bir vuramadım artık, sinirlettirme beni. Ah. Sen de mi? Sen de mi lan inek? Sen de mi lan? Sen bende mi kaçıyorsun lan sen? Allah sana. Yemek yiyeyim bari. Sinirlendim. Sen kimsin lan? Adam gelmiş. Kim? Kimi soyacaksın lan sen? Hayırdır, sana ne oluyor? Ah, bana mı? Allah sana. Tut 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 tut. Neredesin? Karanlık oldu, göremiyorum. Neredesin? Aa. Şu meşaleleri koyayım. Yaklaşma lan. Hepsi, hepinizi öldüreceğim lan. Hepinizi, hepiniz bana mı? Sana ne oluyor? Şimdi kafana headshot vuracağım. Kim vuruyor? Yürü git. Alın lan. Siz bana karışamazsınız. Sen de mi? Hepinizi öldüreceğim lan. Ah Creeper, seni buldum. Hadi. <clears throat> Umurumda bile değil hiçbir şey. Öldürdüm. Kim vuruyor bana? İskeletler var. Aa, küçük zombi. Yürü git. Aa, öleceğim. Hayır. Bekleyin lan. Kaçmam lazım. Önümü görmüyorum. Creeper var orada. Burada da Creeper var. Aa. Aa. Bir şey oluyor bana. Aa, uçum. Level doksan dokuz oldu ba. Yes. Oh, level doksan dokuzum artık. Uçuyorum. İstediğimi alabiliyorum. Gelin lan şimdi. Creeper buraya patlattı. Sen kimsin lan? İskelet yan. Yanmayacağım mı? Yanacağım. Creeper neredesin sen? Sen kimsin? Siz beni vuramazsınız lan, ben artık bayağı güçlüyüm. Artık ben level doksan dokuzum.
Oh, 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 oh. Artık uçabiliyorum ve kötü adam oldum. Vaa! Neredesiniz? Hepinizi öldüreceğim lan. Hepinizi. Yürü git lan. Creeper buradasın. Saklanamazsın benden. Yürü git sen de. Zombi. İki kişi. Gelin lan buraya. Öyle ölürsünüz ikiniz de. Hiç kimse beni artık öldüremez. Artık çok güçlüyüm ben. Allah, vuramazsın sen bana. Ezik. Küçücük boyun var, türlü türlü huyun var. Evim. Senin öcünü aldım artık. Creeper'ları öldürdüm. Çok sevdim. Seni geri tamir edeceğim ama gene para ödeyeceğim. Bayağı ödeyeceğim tamir etmek için. on binden fazla ödemem lazım senin için. Hayır. Dı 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 dı. Yürü git. Aa! Hop. <laughs> Artık çok güçlüyüm. Hepinize de tek atarım. Al. Sana öyle ölürsün. Al lan. Allah sana da. Oo, bayağı, bayağı da hızlıyım. Uf. Jet gibiyim. Hop. Bu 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 bu. Hop. Seni öldürmeyeceğim ama gömeceğim seni. Gömeceğim seni. Al. Sen nasıl kaçarsın lan benim yerimden? Seni elimle öldüreceğim. Sen benim yerimden kaçarsan öyle olur. Tut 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 tut. Flash gibiyim. Bayağı hızlıyım, evime döneyim. Bari uçayım biraz. Havuza bir atlayış yapayım. Hop hop hop. Yüzeyim. Oh, rahatladım şimdi. Yüzerken. Ama ben ölmem. Sınırsız canım var. Ha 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 ha. Ha ha ha. Creeper mı? Gel lan buraya. Neredesin lan? Al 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 al. Sen kimsin? Merhaba Karabaş. Senin adın Karabaş. Ben bilmeyeceğim. Seni, ama şey, seni gömeceğim. Kaçma. Ben seni bilmeyeceğim. Ha, beni sevdiysen bana ne? Al al al. <laughs> Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha. Pompalamasyon.
Şöyle ben çatıya çıkayım. Evimin çatısı. Parçaladın lan Creeper var ya. Şimdi pompalas pompalamasyon atlayacağım. Hop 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 hop, hop, pompalamasyon. Şimdi balıklama zamanı. Balıklama atlamayı çok severim ben. Hop hop. O bayağı güzel oldu. Su bayağı da sıcak. Oh, rahatladım ben. Oh.